Baykuş TV'den herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün Uğur Ağar'ın kümesine misafiriz. Uğur'um merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Uğur'um nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Uğur'cum, Baykuş TV seni tanımak ister. Senden ricam kısa ve öz kendini tanıtır mısın güzel kardeşim?
Ben 1987 Antalya doğumluyum. Aslen Afyonluyum. İşte böyle.
Ya kaç yıldır kuş besliyorsun Uğur?
Kaç yıldır yani yaklaşık yani çocukluğumuzdan beri dayımda görmüştük. Yani çocuktuk 6-7 yaşlarında. O zamandan beri bu işe gönül veriyoruz.
Uğur, ben seni kaç yıldır tanıyorum? Yaklaşık 32 yıldır tanıyorum.
37 yıldır aynen.
Sen de ortalama bir 30 yıldır kuşçusun diye biliyorum yani.
Yani aşağı yukarı.
Peki Uğur, ne tür kuş beslersin acaba?
Biz taklacı oyun kuşu besliyoruz.
Yani hangi yörelere ait? Genelde bir Kayseri fulyası gidiyor.
Hangi?
Sende de var galiba.
Aynen, bende de Kayseri fulyası var.
Fulyasında sen de o Kayserilerdensin yani.
Aynen. Aynen, ben de Kayserilerdenim.
Ne gördün de Uğur bu Kayseri ırkını besliyorsun güzel kardeşim?
Ya bunlar da yani oyunları iyi, güzel. Bir de yer hakimiyetleri önemli. Mesela bunlar çok ağır sık taklaya girenleri de var.
Evet.
Mesela çok her yere yıkılmıyor bunlar.
Ha, teslim olmuyor diyorsun.
Teslim olmuyor. Her yere yani düşen kuştan bir ayrı gelmez. Zaten bunlarda o özellik var. O kadar çok ağır sıktı olmasına rağmen geliyor yine buraya iniyor.
Bir yere teslim olmuyor yani.
Yani sağa sola teslim olmaktan ziyade sağa sola her yer bina zaten burada. Binalara kesinlikle düşmüyor. Çok terbiyeleri bir iyi.
Fişeklemeleri falan böyle taklaları falan.
Valla ben fişeklemeler derken ben sefer boyu takla araları böyle çok taklalı oluyor ama yani böyle 15 ile 35-40 metrelere kadar oyun yapabilen.
Sefer boyu falan, takla araları falan. 15 yani diyelim ki 30-35 metre gidiyor. 15 taklaları var bu kuşların.
15 takla var olan da var.
Var ya.
7-8 takla olan da var. 4 takla 5 takla olan da var.
Maliyetli kuşlar.
Maliyetli, bayağı bana maliyetli oldu bayağı.
Ya oldu sana oldu. O oldu bize. Bir de kuşları şöyle bir derin bir çekim yapalım istersen.
Tabii. Kuşlarım bunlar benim. Az kuşum var. Bunlar bir de çok yüksek mesafelerden de atlıyorlar. Çok iyiler. Kafa falan çok iyiler. Yani hakimiyetleri falan çok iyi.
Hakimiyetleri falan iyi diyorsun ya.
De şu anda atmacayla bir mücadele içerisindeyim. Kuşum yani 4 tane uçan kuşum vardı. 2 tanesi teke binmişti. 4'ü de gitti.
Peki bizi uçurabileceğin kuşlar var mı?
Şu anda tam hazır değil de hazıra yakın bir tane kuşumuz var. İsterseniz uçurabiliriz.
Çok güzel. Maşallah. Ya bu Kayseriler de her türden renk veriyor.
Yani aynen.
Uçurup izlediğin var mı burada peki?
Atmacaya kaptırdım. Çok güzel bir duman erkeğim vardı. Çok muhteşemdi. Atmaca kaptı. Sonra bozbenekli bir erkeğim vardı. Atmaca kaptı. Bozbenekli bir dişim vardı. Atmacaya kaptırdım.
Sarı duman benekli bir dişim vardı, atmacaya kaptırdım. Boz bir erkeğim vardı, atmacaya kaptırdım. Beyazlar zaten bitti. Atmacaya kaptırdım.
Abi ya. Seferde mi bunlar genelde sık taklada mı gitti bunlar?
Yok, sık taklada gitmiyorlar genelde. Hava yani sefere başlıyorlar. Çünkü yüksek uçuyorlar.
Yani yüksekten hava seferindeyken alıyor yani.
Yüksekte Alıyor.
Peki hava seferindeki kaç taklaları var bunların?
Hava seferindeyken 7-8.
7-8.
Aynen.
Sesli soluklu.
Çok yani öyle çok ağır ses tonları olan da var. Çok hafif orta sesli ton olanlar da çıkıyor.
Olanlar da var diyorsun yani.
Aynen.
Maşallah diyerek devam ediyoruz.
Aynen.
Çikolatalar.
Aynen.
Boz benekliler.
Beyaz zaten beyazlarım iki kalmadı. İki tane. Bir anne baba duruyor. Bir de ufak iki tane yavrusu var. Gerisi yok, gitti. Atmacada. Allah razı olsun ondan da.
Atmacadan da Allah razı olsun diyorsun yani.
Aynen. Biz
Ya kuşçuların gönlü bu kadar zengin ya. Emeğini zayi etse de ona anlam verebiliyoruz. Şimdi de Uğur, bize uçuracağın kuşlar var mı hiç? Uçurabileceğin yavru falan, yetişkin.
bir tane var. Tam istenilen kıvamda değil ama uçuralım.
Olsun. Olsun. Olsun.
Uçuralım bir bakalım.
Aynen çıkar olmalı.
Ya onda zaten normalde ona sıra gelmiyordu. Elimde kuş kalmayınca mecburen onu uçurmaya başladım.
Mecbur onu. Yap.
Normalde uçurmuyordum ben onu pek.
Anladım.
Yani kafam eserse.
Abi, elde ne varsa biz ona razıyız ya.
Yani işte elimizde bunlar kaldı.
Sen bizi buraya davet etmişsin, sağ olasın, var olasın. Boş ver, biz misafir umduğunu değil, bulduğunu yermiş hacı abi.
Yani hoş geldin. Tekrar hoş geldin. Aynen.
Sen çıkar kuşlar istersen.
Bakalım görelim. Benim hoşuma giden bir kuş.
Ey maşallah. Bu kuşlar sarı duman. Senden ricam onu bir bakabiliriz. Bir yakın çekim yapabilir miyiz? Bir uçacak kuşa da.
Tabii. Bakalım yani.
Dişi galiba.
Dişi.
Maşallah.
Dişilere kaldık. Normalde ben pek dişi uçurmuyorum ama
Maşallah. Oo. Gökhan'ın şeydeki gibi. Şöyle kaç kuyruk acaba?
13 veya 14 olması lazım tam kuyrukları.
13 kuyruk.
Zaten son şeyinde kanatlara geldi.
Tüy falan, rengi falan.
Son uçuşları zaten.
Çok güzel, şuna bak. Sarı duman. Yine sarı göz.
Sarı göz, evet.
Kayseri ırkı. Maşallah ne Kayseri videosu çektik abi ya.
Aynen.
Ne Kayseri videosu çektik ya.
Ya ben beğeniyorum bu kuşları. Çok güzel. Benim eski bozlarım vardı.
Salıyorum.
Sat. O bozlarımdan sonra yani bu kuşlar
Bu kuşlar olacak diyorsun.
olacak. İyi.
Kaldır abi istersen sen.
Tabii.
Maşallah, maşallah, maşallah. Evet. Açıyı da ayarladık arkadaşlar. Kuş daha yeni düştü ama açıyı yakalayabilirsek çok çok güzel açıyor ya. Havada güzel patlıyor.
Evet,
Atmaca işte, atmaca sıkıntısı.
havada çok güzel patlıyor şu anda.
Şimdi Uğur'cum, bu kuşun hani kimiz 15 ila 20-25 metre falan filan konuşmuştuk ya.
Evet.
Bu kuşun olacağı nedir yani?
Yani bu kuş da 20-25 metre bulur.
İyi bulacak diyorsun yani. Bu olacak olan kuşlardan biri diyorsun yani.
Yani inşallah
Çayımız da var.
çayımız da var. Aynen. İnşallah bir başına bir iş gelmezse, bir olay gelmezse atmacadan.
Gelmez inşallah. Atmacadan. Şuna bak şuna. Kuşumuz da indi. Zaten Uğur. Kuş da pek fazla kuşun da kalmamış Hacı abi.
Evet.
Kuşun çekimini yapamadık. Yeni olduğu için yani çekmek de istemedim aslında.
Yani
Kuşumuz oynaya oynaya indi.
bir dahaki videoda inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İşte kanatlarını şeyde kanat değiştirecek daha.
Ya uçum
Son feklerine geldi işte.
değiştiğinde daha güzel.
Son 4'te artık.
Bu beyazlarla birebir akraba bunlar değil mi yani?
Yani tabii uzaktan akrabalıkları var.
Uzaktan akraba.
Aha. Normalde hep bir familya ama ayrı ayrı renk olarak.
Ayrı ayrı renk renk var diyorsun.
Hı hı.
Uğur'cum, İrfan'ın da kümesinde bu kuşlardan var.
Evet.
Yani genelde gittiğim sen olasın, Gökhan'ın olasın kümeslerine gittiğimde bu kuş videoları attığımda da genelde ya bu kuşlara diyorlar ki ya arkadaşlar 40 yıllık Sivas kuşunu Kayseri kuşu yaptılar diyorlar. Böyle altlara yorumlar yapıyorlar. Buradan da sesleniyorum arkadaşlar. Bu kuşlar Kayseri kuşu mu, Sivas kuşu mu? Bu videonun altına da yorum yaparsanız sevinirim.
Yani bilmiyorum genelde
Ama bu kuşları getirenler <laughs> kardeşim biz Gökhan yazmış. Kardeşim ben bunu Kayseri'den getirdim. Ya olur olmaz onu bilemem. Gökhan bu konuda çok müzdarip biliyor musun?
evet.
Ya, Sivas, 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 Sivas diye de ben
Yani tabii Sivas kuşunun gözü sarı göz oluyor genelde.
geneli oluyor ama ben Sivas kuşlarını bilirim. Sivas kuşları biraz daha yapılı oluyor abi.
Yani
Döşleri daha iri oluyor yani.
daha iyi oluyor.
Göğüs kısmı daha iri oluyor. Bacakları özellikle.
Bir de yani normal gözlü Sivas'ta da var.
Heh.
Ankara'da da var.
Aynen.
Mardin'de de var.
Ha.
O zaman onlar da Sivas'taki normal gözlü kuşlar Sivas kuşu değil o zaman.
Değil, değil diyemezsin.
Değil.
Tabii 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 tabii.
Yani buradaki mesela sarı göz kuşu da Yani her sarı gözlü kuş da Sivas kuşu değil benim nazarımda.
Değil tabii. Tabii tabii kesinlikle.
Mardin'de de var sarı gözlü, kırmızı gözlü kuşlar. Her yerde var.
Ben Kırıkkale'lerde de gördüm yani.
Kırıkkale'de de var. Ankara'da da var.
Şimdi şöyle
Tabii yani genelde ağırlıklı olarak Sivas'ta.
bizim de Kırıkkale kuşlarımız oldu. Kırıkkale kuşlarının arasından mesela ben hatırlıyorum 10 yavrudan sonra mı 12 yavrudan sonra mı, yani yaklaşık kaç oluyor? 6 çift yavrudan sonra sarı göz bozlar aldığımızı biliyorum yani. Sarı duman keza deve tüyü gördüm yani.
Aynen.
Deve tüyü verdiğini gördüm yani. Kırıkkale kuşlar. Genelde biz Kırıkkale kuşları besliyorduk. Yani öyle bir tutkumuz vardı.
Kırıkkale. Bundan önce bende de Kırıkkale'liler vardı.
Zaten bizdekilerle aynı ırka mensup diye biliyorum.
Aynı. Aynı.
Ya şunu söyleyeceğim. Yani her sarı göz Sivas kuşu diye bir kavram yok.
Yok. Bence yok.
Yani bence de yok. Ama ben yine biliyorum Sivas'ın da şöyle bir güzelliği var. Sivas kuşlarının gözleri de genelde sarı göz olduğu için, çünkü oradan çıktığı için, oradan bilindiği için herkes
Yani ben Sivas kuşu da besledim. Ama sarı göz değildi.
sarı gözlüydüler.
Birebir Sivas'tan gelmişti bana da. Yani çaparlar gelmişti bir takım. Yani ala diyorlar.
Nasıl onlar? Ala diyorlar onlara.
Biz çapar diyoruz.
Heh.
Yani beni tatmin etmedi onlar. Tatmin etmediği için.
Doğru söylüyorsun.
O zaman da tabii bizim kendi bozlarımız vardı. Kendi bozlarımızı besliyorduk. O yüzden onlardan vazgeçtik.
Bozlar vazgeçtim, bunlara döndüm diyorsun.
Ya bozlardan vazgeçme sebebim ya annelerini öldürdüm ben. Çok saçma bir yemliğe kafası takılmış.
Oo.
Nasıl takıldıysa buradan girmiş bir taraftan çıkmış. Öyle kalmış, çıkartamamış. Nasıl olduysa
Peki sana bir şey soracağım. Şimdi Uğur yaklaşık 30 yıl aşkın bir kuş geçmişim var.
var.
Hikayem var mı böyle? Başından geçmiş böyle enteresan bir hikayem var mı?
Yani hikayemiz enteresan bir hikayem tabii <laughs> var.
Her kuşçunun bir enteresan hikayesi vardır.
Vardır illaki.
Senin de vardır yani.
Benim de var. Yani çok iyi kuşlar uçurduk. Burada ben bir günde 4 tane kuş atmacaya kaptırdım. En enteresan hikayelerimden biri odur ha.
Bir günde
Bir günde 4 tane kuş atmacaya kaptırdım.
o nasıl oluyor acaba?
Vallahi bilmiyorum, uçurduğumu aldı, uçurduğumu aldı. O zaman tabii yeni değil bu, belki 12-13 sene önce.
Bu kuşlar oyunlu muydu peki? Oyuna düşmüşler miydi?
Tabii. İki tanesi oyunluydu yani. Oyunlu dediysem hava teke almış kuşlardı. Havada uçururken aldı. Yani iki tanesi de yavrumuzdu. Hatta yavrunun <clears throat> birini aldı, öbürküleri uçururken geldi iki tane, bir öbürküsünde biri aldı.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bu kuşlar aynı anda mı aldı? Mesela birer saat arayla mı aldı? Dördü havadayken mi aldı?
Dördü yani iki tanesini sabah aldırdım.
İki tanesini aynı anda mı? Yani aynı anda havadayken
Aynı anda. Aynı. İki tane yavruların ikisini aynı anda aldılar. İki tane atmaca.
iki atmaca.
İki atmaca geldi. Biri birini aldı, biri birini.
Abi bu da çok enteresan ya.
Çok enteresan işte. Kimse inanmaz ama <laughs> öyle bir şey var.
Öyle oldu.
Bir tanesini yani burada öğleden sonra oturuyorduk.
Öteki
Annemler falan burada oturuyordu. Kendi kendine perdahlandı, kalktı gitti. İki tur attı, üçüncüye atmaca yapıştı. Onu öyle verdik. Yani akşam üzeri oldu. Yani dedik bunu da uçuralım artık gelmez diye. Uçurduk. Kuşumuz iyi uçuyor. Tam inmesine yakın bayağı saatini falan doldurmuştu. İnmesine yakın onu da atmacaya verdik.
Acaba kiralık katil tutmuşlar sana ya.
Tertemiz. Aynen.
Burada biri mi besliyormuş acaba?
Bilmiyorum artık.
<laughs>
Onu da zaten ondan sonra ben dedim ne oluyor? Hatta bir ara kuşçuluğu da bırakmayı düşündüm o olaydan sonra. Tabii bırakamıyorsun.
Şimdi benim de sen rahmetli deden de kuşçuydu biliyorsun değil mi?
Evet.
Biliyorum.
Aslında dedem, dayım bize dayımdan bulaştı bu.
Oktay dayından bulaştı.
Aynen. Dayımdan bulaştı.
Şimdi Uğur'un dedesiyle bizim evlerimiz çok yakındı. Bir gümüş vardı, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum gümüş erkek.
Gümüş erkek. O gümüş erkek kimindi biliyor musun?
Gümüş erkek senin de dediğine göre.
Benimdi.
<laughs> Aynen.
Şimdi yine abi anlattığımız olay 30 senelik bir olay var yani. Öyle bir şey ki.
Aşağı 30 sene olmasa bile 25 kesin vardır.
Hayır, hayır, hayır. Uğur ilkokula gidiyordum. Yaşım söylemek de istemiyorum ama ben ilkokula gidiyordum yani.
İlk. Yani.
Bir saniye. 30 senesi vardır ya, yakındır ya, 30 seneye yakın yani.
Yani.
Hadi 29 sene, 28 sene olsun. Şimdi o gümüş erkek benim Uğur'cum. Hiç unutamıyorum o gümüş erkeği. Biz bir arkadaşımızdan
O zamanın gümüş, şimdikinin Sincanlısı.
Sincanlı mı diyorlar ona?
Yani şimdi Sincanlı diyorlar.
Aynen. Gümüşü getirdik. Abi kimse de yok o Sincanlı'dan, gümüşten. Getirdim, en sevdiğim, şu anda da en gözde erkeğim. Abi kuş bir kaçtı. Rahmetli Uğur'un dedesinin kümesine gitti. Ya dede şu kuşu ver. Bana kuş gelmedi diyor. Ya kuş benim. Geldi oraya kondu, gördüm. Neyse. Ya buradan itiraf etmek istiyorum.
Evet.
Senin dede kuşu gitti. Kendi gözde kuşuyla vurmuş. Gök bir dişi perçinli. Özgür Düzenli'den almış bunu da. Özgür'e de selamlarımı iletiyorum.
Hı.
Muhteşem Süleyman abi vardı, onun kuşlarından. Özgür alıyor.
Aynen.
Özgür de ona senin rahmetli dedene satıyor. O çok güzel bir kuştu. Neyse abi o kuş dişi, eşleştirdiği dişiyle beraber ayıptır söylemesi götündeki yumurtayla geldi. O kuşu getirdim, yakaladım. Yakalamamla beraber ertesi gün yumurtladı kuş.
Doğrudur.
Bak. Baktım tıkıdık tıkıdık deden geliyor. <laughs> Hemen kaçtım.
<laughs>
Çocuk haklı. Ya benim kuşum gelmiş demiş çocuklara. Tabii bizim mahallenin çocukları satar. Yok amca senin kuşun buraya falan gelmedi. Abi nasıl gelmez? Kuşu Erol Bozdemir'in pençelerine geçti. Aldım. Uğur yemin ediyorum ben o kuşlardan bir yavru aldım o yumurtadan.
Aynen.
Bak yemin ediyorum ben cikcikteyken cikcik ya vizik vizik ötüp dam seferi yaptığını biliyorum. Buradan da yine selam söylemek istiyorum.
Bizim ne Balkan'dı ya.
Mutlu Balkan. Yok.
Mutlu değil. Mutlu'nun abisinin ismi ne?
Mehmet Balkan.
Mehmet Balkan'ın sattım bu kuşu.
Hı hı.
Mehmet'e sattım. Mehmet uçuruyordu.
Mehmet'e de selam olsun.
Ya, buradan selam olsun. Yemin ediyorum. Ya Mehmet diyordu ki ya Hacı abi bu kuş vizikteyken oynuyor dedi. Ya vizikteyken oynarken sattım sana.
Yani.
Yani böyle bir mazimiz var.
Ya eski kuşlar tabii, eski kuşlar daha iyiydi.
Daha iyiydi abi. Çok güzel.
Bizim yani çocukluğumuzda beslediğimiz kuşlar daha iyiydi.
Oyun kuşu azdı ama saftı be.
Aynı, saftı, aynı.
Oyun kuşu azdı ama saf.
Şimdi çok bir iş, çoğu bir işe yaramıyor.
Bozmuşlar.
Bozulmuş kuşlar.
Bozulmuş kesinlikle.
Yani o kadar yani eskiyiz demek ki de biz o zamanları biliyoruz yani.
Biliyoruz, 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 biliyoruz. Ben
Yani ben de çok bu ya. Çocukken çok iyi kuşlarımız vardı bizim de yani. Biz çocuğuz daha.
ilkokul ikinci sınıfa giderken kuşçuluğa başladım. Yaşım
Yani aşağı yukarı ben de o zaman başladım. Tabii annemler o zamanlar izin vermiyordu. Gizli saklı besliyorduk biz de.
tabii okulda görüşüyorduk seninle ya.
Aynen.
Annem babam izin vermiyor diye bir şeyimiz vardı.
Hı hı.
Çocukken konuşmamız vardı. Biz bir videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna geldik. Buradan Uğur kardeşime teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun, bizi ağırladı.
Ben de teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Bizi ağırladı, sağ olsun.
Ne mutlu.
Buradan Gökhan'a da teşekkür ediyorum.
Ağırlayabildiysem ne mutlu.
Gökhan'cığım gel sen de bir araya gir. Sana da teşekkür ederim güzel kardeşim.
Rica ederim abi, ne demek, her zaman.
Bir sıvacıdan kameraman yaptık arkadaşlar.
Uğur teşekkür ederiz. Rica ederim. Ne demek. Hoş geldiniz tekrar.
Kameraman açığımız var. Sağ olsunlar. Kime söylesek bir ihtiyacımız olsa yetişip koşup geliyorlar. Bugün Gökhan oluyor, bugün Mustafa oluyor, bugün İrfan oluyor. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Uğur'cum tekrardan teşekkür ediyorum. Bizi misafir ettin.
Rica ederim. Ne demek. Ayaklarınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olasın, var olasın. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizden ricam videolarımızı beğenip yorum yaparsanız, paylaşıp eşinizi dostunuzu da bize abone ederseniz minnettar oluruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Selamet.